Merhaba, çok güzel bir limit sorumuz var. Şekilli limit sorusu. Bunu çözmek için ne yapabiliriz beraber bakalım. İlk önce şöyle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Şöyle bir üçgen düşünürsek, muhteşem dörtlü diyoruz biz buna. Şöyle açıortay ve diklik varsa bu üçgenimiz ikizkenar oluyor. Yahut şöyle düşünün, şöyle bir üçgenimiz varsa ve şurası açıortay ve buralar kenarortaysa burası dikti. Bunlar muhteşem dörtlü diye adlandırdığımız yükseklik, kenarortay, ikizkenarlık, bir de açıortay. Bu özelliği bir ilk önce hatırlayalım. Daha sonra sorumuza dönersek, sorumuza, sorumuza dönersek bakın burada kenarortay ve yükseklik var. O zaman bu ikizkenardır. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar beta dört alfaya gitmiş. Beta dört alfaya gitmişse hemen şu beta yerine dört alfa yazarım. Daha sonra arkadaşlar şurası iki alfa ile iki alfalık bir açı koparırım. Burası iki alfa. Tamamı dört alfa ise buraya da iki alfa kaldı. Şimdi arkadaşlar devam edecek olursam bakın açıortay yükseklik, açıortay yükseklik. O zaman burası açıortay yükseklik ise bu da ikizkenar oluyor. Şöyle. Burası sekiz ise burası da sekiz oluyor. Şimdi devam edecek olursak tamamı on sekiz, burası on oluyor. Şimdi arkadaşlar şurası iki alfa, şurası iki alfa. Açıortayda oran hesabı yaparsak yani burası sekiz K, burası on K. Şimdi buranın tamamı on sekiz ise, tamamı on sekiz ise bu nedir arkadaşlar? Aslında ee, üç dört beş üçgeninden dolayı üç çarpı altıdır. O zaman burası ne olur arkadaşlar? altı çarpı beş. Burası da arkadaşlar şöyle kırmızıyla yazalım. Burası da e, normalde üç çarpı altı, beş çarpı altı. Burası da dört çarpı altı yani yirmi dört şurası. Şimdi yirmi dört ise şurası yirmi dört ise şimdi bakalım şurayı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. O zaman buraya K, de, K diyelim. Hatta K demeyelim, X diyelim. O zaman yirmi dördün karesi artı sekizin karesi eşittir X kare mi? Burası beş yüz yetmiş dört, beş yüz yetmiş altı pardon artı altmış dört eşittir X kare. Bunu yaparsak arkadaşlar burası altı yüz kırk eşittir X kare olur. Ve X her tarafın kökünü alırsak altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkar. sekiz kök on olur X. E şimdi şu kenar ile şu kenar eşit olduğu için doğal olarak limit değerimiz ne olur? sekiz kök on olur arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar ilginiz için. Abone olmayı unutmayın.